Ana Baba Okulu.
Efendim sıra geldi sohbet etmeye. Çocuk ve ergen psikiyatristi doçent doktor Semih Erden'i ağırlıyoruz stüdyomuzda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi bugün yine çocuk ve ergenlerimizi konuşacağız. Ee, sizin attığınız bir başlık görünmeyen duygular. Şimdi daha önce zorlayıcı duyguları konuşmuştuk sizinle beraber. Ee, görünmeyen duygular, gerçekten bu duyguları görmüyor muyuz diye başlayalım dilerseniz.
Evet, aslında bu konu başlığını bulurken ben de hani e, biraz düşündüm. E, çünkü gerçekten diğer duyguları, mutluluğu, üzüntüyü, korkuyu, endişeyi, beğeniyi, paniği, e, birçok duygu aslında ister istemez e, biz saklasak bile vücudumuz gösteriyor.
Beğeni belki, değil mi? Hı hı.
Yani o jestlerle, mimiklerle, terlemeyle ya da sesimizin titremesiyle, e, hareketlerimizi koordine edemememizle gibi. Ama bazı duyguları da kendimiz bazen izin vermiyoruz. O görünmeyen, aslında gizlenen, belki biz bazen gizlemeye çalışıyoruz. Bazen de bunu e, göstermek ya da ifade etmekle ilgili çekincelerimiz olabiliyor.
Hı hı.
E, çünkü herkes tarafından mesela e, bir köpekten korkmak ya da asansörden korkmak belki anlaşılabilir bir şey ama e, bu görünmeyen duygular, birazdan konuşacağımız o e, utangaçlık, işte e, suçluluk, kıskançlık gibi duyguları e, kon- e, göstermek bir yana konuşmaktan bile çoğu zaman hani bu sadece çocuklar için değil aslında bizim için bile geçerli.
Hı hı. Suçluluk. Bizim için bile öyle.
Hani her ne kadar biz çocukları konuşuyoruz ama aslında baktığımız zaman temelde herkesi konuşuyoruz. Her yaştan insanı konuşuyoruz aslında.
Hı hı. Ee, acaba şöyle de bir durum var mıdır e, toplumsal olarak? Şimdi evet hepimizin duyguları bunlar ama görünmediği gibi çocuklarda da biraz böyle göz ardı mı ediliyor acaba? Hani utansa ne olacak ya da suçlu hissetse ne olacak? Hani vardır ya bizim çocuklarla ilgili.
Evet, evet.
Unutur, geçer.
Geçer, unutur.
Göz ardı etme durumumuz da var galiba, değil mi?
Evet, büyüyünce geçer.
Evet.
Çocuk hatırlamaz.
Evet.
Ya da işte ya evet hatırlanabilir.
Ama hatırlanabilir değil mi hocam?
Bir de bazen aslında eee, sanki şey gibi geliyor bana. Yani eee, bilimsel yayınlar bununla ilgili eee, çok olduğunu düşünmüyorum. Hani bu noktada hani şeyle ilgili tam bunu açıklayacak ve bunu ifade edebilecek ama eee, Biraz da biz de hani onu görmezden yani farkında değiliz.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, bir şeyler var ama biz onu okuyamıyoruz bazen. Ya da işte çocuk suluğa veriyoruz ya da onun huyuna, mizacına veriyoruz.
Hı hı.
Yani bu da böyle işte. Bu da utangaçtır.
Hı hı.
Bu da sessizdir. Ama aslında o çocuk e, belki de çırpınıyor. Belki de kendi mizacı ve yapısı değil.
Hı hı.
Belki de yardıma ihtiyacı var ama bazen onu duymuyoruz. Yani o, bazen onu da biz kendimiz e, öyle bir e, kategorik hale getiriyoruz. E, abi böyle, ortanca böyledir, küçük de böyle.
Hı hı. Hı hı.
Yani ve çocuk da bazen e, bu role giriyor. Ben zaten böyleyim.
Evet, çocuklar da kabulleniyor değil mi?
E, kabulleniyor bazen. Ben utangacım zaten. Ya da ben böyle sessizim zaten.
Hı hı.
Ee, ben böyle çok kendimi ifade edemem. Bazen ben üniversite öğrencilerinde bile görüyorum. Ben zaten e, biraz çekingen biriyimdir. Hani bazen o kadar onu almış ki. Yani sanki o böyle saç rengi, göz rengi gibi hani değil. Yani belki de öyle değilsin. Hani onu bir aslında bir kırman lazım yani. Hani onu sanki doğuştan gelen bir özelliği gibi. Tabii ki insanların psikolojik, psikiyatrik, mizaçsal farklılıkları, genetik özellikleri var ama e, biraz hemen de kabul edici bir yanımız var.
Olabilir.
Hani bizim bu kadercilik, doğuştan gelme ya da hemen e, sahiplenme kısmında e, mücadele etmek yerine hemen ben böyleyim.
Hı hı. Hı hı.
E, ben zaten hep böyle sınavlarda heyecanlanırım. Ben zaten e, sınavlarda biraz ya da bir yeni biriyle konuşurken utanırım gibi hep böyle kendimizi genelleyip ona da alırız. E, ister istemez de biz hep e, tabii ki terapilerde şey deriz ya, düşünce önemlidir. Ne düşünürsek o ona göre de duygu oluşur. O duygular da sonra davranışlara dönüşür. E, zaten biz terapide bunu çalışıyoruz. E, ister istemez de düşüncelerimiz bizi şekillendiriyor.
Evet.
Yani e, korktuğumuz şeyin başımıza gelmesi de aslında biraz bundan dolayı. Yani o düşünceler düşünceler e, sen ben zaten böyleyim. E, şimdi burada bunu dersem e, işte rezil olurum. Dur aman şimdi bir utanç yaşamayayım.
Hı hı.
E, utanma duygusuyla baş etmeyeyim ve kendimi tutayım. O zaman da ne oluyor? İşte belki başarılı bir çocuk, bir genç kendini gösteremiyor. Ya da e, belki sınıf ortamında öğretmenin sorduğu bir soruya kendisininki aslında iyi beğeniyor ama tamamen rezil olma ya da arkadaşlarım ne diyecek, e, küçük mü düşeceğim, gülecekler mi, alay mı edecekler diye belki o endişe ve korkuyla e, söylemekten kaçınıyor.
Korkusuyla.
Ama bu sefer kendinden belki çok daha iyi yapmayan birinin özgüveniyle e, anlatması ve bunu baya baya ifade etmesi, e, bazen bunu bile mesela o gerçekten onunki çok iyiydi deyip kendininkini hala yine böyle yerebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani o farkındalık o kadar gidiyor ki yani aslında normal e, tarafsız bir gözlemde belki gerçekten kendisininki iyi ama o duygu ve bağlamda e, tamamen hayır iyi ki ben yapmamışım, arkadaşım çok iyi sundu, onunki daha güzelmiş, o nasıl yapmış böyle, ben e, böyle hiç düşünmemiştim falan deyip hep böyle kendinin olumsuz taraflarına bakma gibi yerlere gidebiliyor.
Evet. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hemen, e, kabullenmek yerine evet karakteristik bazı özellikler olabilir ama, e, bunlar terapiyle aşılabilir.
Tabii ki, evet, tabii, kesinlikle.
Değil mi?
Bununla ilgili ben e, şey aslında bu konunun çıkış yeri e, Daha arka plandaki tabii ki süreçlerde biz bir önceki haftalarda konuşuyoruz ne yapalım ne edelim diye. E, bu zorlayıcı duygular, işte sonra görünmeyen duygular. E, benim bir, bu yaz döneminde bir ay önce bir tane küçük beş yaşında bir ilk defa gelen erkek bir e, çocuk geldi. Annesi biraz sosyal iletişimiyle ilgili getirdiler. Hocam bir bakın, bir hani çok da bir şey e, aman aman şu var falan demediler. Genel bir sosyal iletişimiyle ilgili getirdiler. Ben de ilk işte içeri aldım. Annesi işte bir ebeveyniyle tanıştık, geldi. Sonra içeri tek başına aldım sonrasında. Ee, böyle ilk başta şey temkinli, böyle biraz beni süzerek, biraz işte utangaç, biraz çekingen ama gayet de geldi oturdu.
Hı hı.
Şimdi normalde beş yaş bir çocuk böyle etrafa bakar, merak eder. Burası niye böyle, bu oyuncak kim oynuyor, bu kimin, bu neden böyle, bundan başka var mı? Bir sürü sorular sorarlar. Böyle oturdu, sakince sorularını cevapladı. Biraz böyle tabii e, çocuklarla şey kısmında biraz böyle yakalamak da gerekiyor. Onların biraz e, frekansına girmek gerekiyor. Biraz şey ilerleyince e, ya dedim böyle duygulardan işte bahsettim. Biraz işte çocukların duygularından açtım.
Hı hı.
E, sonra şey dedi böyle çok sade ve içten. Ben, e, sende işte bu tarz duygusal bir süreç var mı? Daha böyle onun e, diliyle e, konuştuğumuzda utanıyorum dedi. O, <laughs> o an o kadar böyle şey oldu ki yani tuhaf ve e, farklı bir andı ki. Yani bir çocuğun, beş yaşında bir çocuğun ben utanıyorum. Hani utangacım değil, utanmak değil, utanıyorum mu? Bu kadar güçlü, net e, ve farkında.
Net söylemesi değil mi? Aslında utanmıyor demek ki.
Yok aslında
<laughs> Bu kadar güzel söyleyebilen bir çocuk.
yani şöyle hani onu aile söylememişti. Ben de aile dedim ki e, dedim biraz utanıyorum dedi. Evet hocam öyle hani onu mesela onlar söylememişlerdi. Ben onu aldım.
Hı hı.
E, aslında e, bir yandan güvendi güvendi belki.
Hı hı.
Dedim e, nasıl yani ben falan bilmiyorum. Ya işte dedi, eve yeni biri geldiğinde ben de utanıyorum, çıkamıyorum.
Hı hı.
Aa dedim o zaman ben de yeni biriyim. Benden de utanıyor musun? Ee, çok böyle emin, belli belirsiz hani çok bir şey renk vermedi orada bence. Orada da esas orada utandı, bir şey diyemedi orada. Öyle bir şekilde konuştuk ama yani e, bazen biz bunu kendimiz söyleyemiyoruz. Yani o an ben onu düşündüm.
Hı hı. Hı hı.
Birçok ergen, yetişkin bunu söyleyemiyor aslında. Yani o kadar danışan görüyorum.
Hı hı.
Ee, ve bunu söylemek hem aslında farkındalık gerektiriyor hem de e, tabii bir yandan da cesaret ve e, bununla ilgili e, bu durumu çözmekle ilgili istek.
Hı hı.
Tabii ki güven de gerekiyor ama yani o noktada bu duyguları çoğu zaman biz gerçekten kendimize bile bazen söyleyemiyoruz. Yok canım ne alakası var? Hayır ben hani öyle istemedim. Ben böyle yaptım. Hani bazen bunu kapatıyoruz.
Hı hı.
Yani Farklı bir duygu ya da farklı bir konuyla bağlantı kurup buradaki duygumuzu aslında bastırıyoruz.
Hı hı.
Ve bu da ister istemez bizim değişmemizi ya da kendimizi tam anlamıyla bulmamızı etkiliyor.
Hı hı.
Yani çocuklar için e, konuşuyoruz ama işte bu çocukların bu duygusu ilerideki kendi e, kimliklerine ve kişiliklerine yansıyacak. E, belki anne babaların yaklaşımları anlamında etkili olacak. E, bir de mesela şeyle ilgili e, söyleyebilirim. Geçenlerde yine iki ay önce şöyle bir olay yaşadık. Direkt olayın içerisinde olan biri olarak. Bizim çocuklar e, işte anneannesiyle aşağı indiler. Dört kuzen, bir tane de beşinci küçük bir kuzen var. Yaşları ise altı ile on arasında değişiyor. En küçük kuzen de üç yaşında, oranın maskotu.
Hı hı.
O da onlarla inmek istedi.
İlgi biraz ona dönüyor değil mi hocam?
Ona dönüyor ama küçük de onlarla gelmek istedi.
Küçüklere. <chuckles> Hı hı.
Onlar da götürdüler. Sonra bir saat sonra ağlayarak bağır çağır yukarı çıktı herkes. Ee, küçüğümüz de başka birinin attığı top gelmiş, e, kafasına çarpmış, yere düşmüş. E, kafası <laughs> yüzü, yüzü yere değmiş, ağlamış, böyle e, böyle bir senaryo olmuş. Ama diğerleri, o e, diğer dört, dört ile on yaş arasındakiler şöyle bir ifadeler. Ben demiştim zaten, abime demiştim, onlarla gidip oynamayalım, onlar yaramaz demiştim. Yani suçlanmışlar. Yani e, ben zaten biliyordum, işte bizim yüzümüzde ne oldu? Biz bununla ilgili suçluluk yaşıyoruz ve aklama, evet, orada bir şey olmuş.
Aklama psikolojisine girmişler değil mi hocam?
Yani e, o suçluluk yaşayıp bunu bir savunmaya geçtiler. Yani o yüzden çocuklar bazen hemen oradaki şeyi e, onlara fazla gelebiliyor, ağır gelebiliyor da hemen o sorumluluğu alabiliyorlar.
Hı hı.
E, bazen bu görünmüyor. Bazen hani sessizleşiyor. Bazen çocuk onu çok belli etmiyor, suçluluğu ya da utanmayı e, dile getiremiyor.
Hı hı.
Bazen de kaçınarak bundan korunmaya çalışıyor.
Hocam peki şunu soracağım. Bu suçlanmaya girdiğimiz e, anda şimdi zaman zaman konuşurken sizinle anne babalığımızla devreye giriyor ya. Siz e, suçlanmayla ilgili söyleyince mesela benim aklıma kendi yaşadığım bir e, deneyim de geldi. E, zaman zaman anne olarak baba olarak şunu soruyoruz kendimize. Ya ben bu çocuğa böyle suçlayıcı davranmıyorum ama hani sizin dediğiniz gibi hemen bir savunmaya geçiyor. Mesela bu bardak düştü kırıldı. Aa çok özür dilerim anne falan, rengi falan değişiyor böyle. Ya içimden ben suçlanıyorum bu sefer. Yani diyorum ki ben hiçbir zaman hani bu bardak niçin kırıldı diye sana hesap sormadım ya da azarlamadım ya da e, böyle bir suçlayıcı tavra girmedim. E, neden böyle tepkiler alıyoruz? Ailede böyle şeyler yapılmadığı halde çocuklarda bir dönüş oluyor bazen.
Bu biraz şey aslında, yani hani evet, yani mesela bu kısım e, böyle yapmıyorsunuz evet, ama çocuk orada biraz kendini önden şey yapıyor, hazırlıyor yani bana,
Bunu nasıl aşacağız bir de? Evet. İşte sizin demin anlattığınız olay gibi aslında.
yani aslında bir önden bir hava yastığı, hani e, Önden suçlanıyor ki hani bana herhangi bir yaptırım olmasın <laughs> gibi.
Evet.
Bazen bu refleks bazı daha uyanık, daha akıllı çocukların yapabildiği hareketler.
<laughs> Olabilir.
Bence orada biraz daha şey var. Sizi hafif bir manipülasyon var orada.
Şov var diyorsunuz. <laughs>
Ee, siz de diyorsunuz ki ay canım tamam dur şey yapma. Olay tam tersi bir hale dönüyor. Kızma, yani normalde kızmayacaksınız zaten ama kızdığınız senaryoyu kızacak olsanız onu düşünsek eğer tam tersi. Bu sefer diyorsunuz ki hayır şey değil, olay bir yerde o bardağın kırılması unutuluyor. Zaten unutulacak ama o kafasında biraz daha böyle e, yine de e, yani şöyle de olabilir. Annesinin gözünde, babasının gözünde hep yani doğru yapan, doğru davranan, hata onu belki bir kaygı da olabilir.
Böyle bir kaygı da olabilir.
Yanlış yaptım e, ya da işte iş çıkardım e, gibi bir süreç de olabilir.
Heh, tam aklımdan o kelime geçiyordu hocam, evet.
Yani bu tamamen duruma göre değişen bir patoloji değil. Biraz daha anneyi düşünme, sevme, e, yormamak adına olan bir şey diyebiliriz belki.
Ee, yapımcımız diyor ki Nasrettin Hoca hesabı gibi suya gitmeden önce dövmek gibi mi? Hani testi kırılmadan önce <laughs> uyarımı yaptım gibi oluyor demiş.
Eee, <laughs> Ha, olabilir.
Değil mi?
Evet, olabilir. Aynen öyle. Yani çocuklar gerçekten bazen hani e, çok e, saf, çok böyle iyi niyetler, bazen de gerçekten farkında olmadan e, çok da iyi bir şekilde e, süreci iyi yönetebiliyorlar bazen de bu tarz süreçlerde ama e, tabii burada biraz işin e, gidişatı, evin kendi örüntüsü, dengesi önemli. E, sonuçta siz orada mesela sizin için e, bir sorgulama oldu. Siz kendinizi bir e, check ettiniz acaba diye ama e, o da böyle bir şey olmadığını biliyor. Siz de biliyorsunuz ama farkındalık aslında yine de bu.
Hı hı, hı hı.
Yani bu aslında kötü bir şey değil.
Değil. O mahcubiyeti yaşaması da kötü bir şey değil.
Değil. Yani şu, yani sonuçta siz sonuçta konuşuyorsunuz.
Evet.
Bu duyguları ifade etmesine izin veriyorsunuz.
Hı hı.
Neden böyle hissettiğini belki de e, buradan belki okulda ya da başka bir yerde yaşadığı başka bir olay çıkacak belki.
Evet, doğru.
Ben bir hafta önce böyle bir şey olmuştu okulda. Bana işte e, yetişkin biri orada çok kızdı. Ben de e, çok ağladım. Belki onu hatırlatacak. Belki geçmişte olan bir şey çıkacak.
Evet.
O yüzden hani onları anlamak lazım.
Evet, doğru.
Yani hemen e, otomatik bir şeylere bağlamak hemen şudur.
Biz de kendi üstümüze hemen alınmamalıyız.
Evet, bir durumu anlamamız lazım. Niye bu kadar tepki verdi? O yüzden hani onları anlamak önemli.
Hı hı.
Çünkü aslında biz burada görünmeyen e, duygular diyoruz ama aslında bunu e, görebilmek ve farkına varabilmek ve bunu e, konuşabilmek aslında çok önemli, çok değerli. E, bilmiyorum mesela sorsak belki ailelere hani bu utanmayı, suçluluğu, kıskançlığı kaç aile konuşabiliyordur çocuklarıyla ya da kaç aile bunun farkında olarak sorabiliyordur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, biraz zor bir konu aslında.
Zor bir konu.
Ee, ama işte bunu bazen e, bizim hani bazen şey oluyor ya, anneler babalar sorarlar hocam ne yapalım, nasıl davranalım, bunu nasıl çözelim. Yani aslında e, işin e, En yine trik noktası çocukla olan bağ. Yani onu anlamak ve yakalamak.
Hep yollar oraya çıkıyor hocam.
Yani bunun başka bir şeyi yok. Şimdi bazen, e, hep böyle duyguları konuşmayı tercih ediyorum ben. Duygu çünkü bizim, e, ana şeyimiz. Yani karakterimiz, insanı insan yapan bir özellik ve hatta bazen, e, çoğu kişi bunu söyler.
Hı hı.
Hani bir insanın ne dediğinden çok nasıl dediği. Hani değil mi?
Hı hı.
O nasıl dediği kısmı duygu aslında. Nasıl bir duyguyla söyledi? Öfkeli mi söyledi? İşte kızgınlıkla başka bir duyguyla mı söyledi? Ee, bir kafasını kurmuş kurmuş onu getirmiş. Hani böyle o duygu bize geçer ve biz o duyguya takılırız zaten.
Evet.
O yüzden çocuklarda da duygusal süreçlerde nasıl mutlu olması, gülmesiyle mutlu oluyorsak ve o bizim hoşumuza gidiyorsa bazen de utangaçlık, utanma, suçluluk gibi duygular olabilir. Bunlar normal. Bunları konuşabildiğimiz gibi insani duygular çok normal.
Çok insani duygular aslında hocam.
Yani kıskanç olmayan bir insan, kıskanma duygusunu hiç yaşamamış bir insan yoktur.
İnsanı insan yapan duygular. Hani bazen bunu deriz ya, e, kardeşini hiç kıskanmıyor. Aslında anormal bir durum. Hiç kıskanmaması daha anormal gibi, değil mi?
Evet. Bir de, eee, gerçekten kıskanmıyor mu? Yani şi-, ya, yani şöyle bir şey. Ben şimdi bir şeyi görmeyince orada yok anlamına gelmiyor.
Evet.
Şimdi, eee, çoğu zaman anne babalar bunu der. Abisi hiç kıskanmadı ama bir bakıyorsunuz abi hep böyle onu, e, ezmiş, hep böyle dalga geçmiş, fark etmeden böyle ince ince işlemiş.
<chuckles> Hı hı.
Çocuğu aslında hani orada zorbalamış ince ince.
Bir yola sokuyor.
Evet, an-, ama şey, kıskançlık sanki şey gibi, hani sadece ben de o kıyafeti istiyorum, ben de bu oyuncağı istiyorum gibi algılanabiliyor.
<chuckles> Evet. Ya bir karşılaştırma. Yani net bir biçimde ifade etmeyebilir her zaman bunu.
Evet, yani illa ben çok kıskanıyorum göstermeyebilir. Tam tersine bazen çocuklar onu, o duyguyu bastırmak için anne babasının yanında daha böyle kardeşim, ay saçlarını da şöyle ben tarayayım falan. Ama, e, alttan alttan da şey yapar. Yani kendi hem büyütür hem besler hem de bir yandan da işte kendi izin verdiği kadar ona bir o, olanak t-, tanır.
Evet.
O yüzden kıskançlık, e, sadece bir şeyi, e, bende de olsun, şu olsun, hep onunla ilgili bir dile getirsin, işte hep bir kıyaslama yapsın, hep, e, işte, e, aynısını istesin değil. Bazen bunu gerçekten göremeyiz. Yani onu çok çok böyle, e, ince bir şekilde görmek gerekir. O yüzden kıskanmayan çocuk yoktur.
Evet.
Kıskanmama duygusunu yaşamamış insan yoktur. Ya bu çok normal bir şey.
Hı hı.
Yani her zaman bir şeyi bazen kendimizle ilgili, eşimizle ilgili, evet, yani bu bunu konuşmamak ya da bunu görmüyor olmak normal değil zaten.
Bunu bastırmış insan vardır belki hocam.
Yani bunu, e, görmediğimiz zaman ya da yok saydığımız zaman, e, bu olmuyor anlamına gelmiyor.
Hı hı.
E, o orada duruyor. Aslında biz onu sadece üstünü örtüyoruz. E, ama arka planda çalışıyor.
Hı hı.
E, duygularda da hani bizim kendi, e, günlük yaşamımızda da aslında önemli noktalardan biri de bu. Yani bunların farkına varıp Hem olumlu hem olumsuz farkındalığımızı arttırıp olumsuz duygularını üzerine gidip çözebilmemiz lazım. Konuşabilmemiz lazım.
Evet, en önemlisi bu. Şimdi bir sorumuz var. Ee, onu soralım da bitirelim istiyorum ama, e, yollar hep aslında aynı yere çıkıyor hocam. Yani psikoloji dediğimiz şey, hani biz bazen iki kere iki dört bir formül bekliyoruz. Siz de diyorsunuz ya, aileler soruyor. Ne yapalım da bunun üstesinden gelelim? Hemen bir cümle söyleyeceksiniz sanki, değil mi?
Evet, evet.
Bir sihirli değnek gibi. Ama sizinle daha önce de, e, konuşmuştuk. Hatta ben yanlış söylemiştim. Şimdi doğru söyleyeceğimi umuyorum. E, hastalıktan çok hasta var. Yani e, kişiye göre bir tedavi var aslında psikolojide anladığım kadarıyla. E, şimdi yetişkinlikte bu duyguları ifade edebilmeyi öğrenebilmek için şimdiden çocuklarımıza, e, duygularını ifade edebilmeyi nasıl öğreteceğiz?
Evet. Yani bu çok tabii genel bir soru. Çok böyle hani e, uzun bir e, açıklaması olabilir ama belki kısaca şöyle söyleyebilirim.
Evet.
E, direkt böyle illa her bir duygu için e, özel bir cümleden çok aslında e, şimdi mesela kıskançlık diyelim.
Hı hı.
Kıskançlık, çocuk aslında orada e, belki abi, kardeşi, küçük kardeşi kıskanıyor. Ama esas orada onun dediği şey bize ben e, görülmek istiyorum.
Hı hı.
Yani kıskançlık aslında özgüvensizliktir. Yani ben acaba değerli değil miyim?
Hı hı.
Ben yeterli değil miyim? Neden artık benimle çok o kadar ilgilenmiyorsunuz? Çocuk bunu düşünüyor. Aslında gerçekte öyle değil aslında. Anne baba gözünün nazarında öyle değil ama çocuk öyle hissediyor görece. Ee, ve gerçekten de kardeş geldiği için evet fiziksel bir zaman dilimi bölünmüş olabilir ama anne babaların sevgisi bölünerek aynı şekilde çoğalır. Yani o azalmaz. Ee, o, o noktada bir şey olmaz, azalma olmaz ama çocuk bunu bilemez. Çocuk ister istemez onu görmek ister. O yüzden çocuğumuz ne diyor aslında? Yani bize ne mesaj veriyor, bunu okumak lazım. Yoksa direkt şunu yapından çok e, kıskançlıkta benle ilgilenin, ben buradayım, bana değerli olduğumu hissettirin. Nedir o? Birebir zaman geçirmeler. Bunlar hani ben seni çok seviyorum, sen de önemlisin, neden kıskanıyorsun ya da işte sorgulamak değil, bağ kurmak.
Sorgulamak değil de yine bağ kurmak değil mi hocam?
Hep aslında hani direkt o olaya müdahale etmek yerine temeldeki esas daha derindeki yere müdahale etmek. Çünkü o zaten diğer yerlere bir kökten dallara gitmek gibi.
Hı hı.
Biz dalları tedavi etmek yerine kökten gitmemiz gerekiyor. Duygular biraz böyle aslında. Ee, ve e, yine baktığımız zaman işte diğer duygular içinde, utanma içinde, yani e, burada ailelerin bunları hani bunu ifade etmesi, utanması ya da işte bu neden böyle yaşadığı ile ilgili konuşabilir, bunların normal olduğunu, yani hep aslında e, iyi duygular gibi, e, olumlu duygular gibi diğer duyguların da olabileceğini, bunu herkesin yaşayabileceğini, hani o çocuğun yaşına göre konuşabiliyor olmak.
Hı hı.
Aslında esas nokta konuşabiliyor olmak, çocuğun kendini ifade edebilmesi ve anne babanın da Nötr, yansız, yargılamadan e, ve onu anlamak isteyip, çünkü çocuk orada utanıyor ama esas nokta yaptığı şeyi yeterli görmediği için.
Hı hı. İletişim.
Bir resim çizecek ama göstermiyor. Niye? Çünkü beğenilmezse, ya biri kötü derse, ya biri bir şey derse. Ama burada kaygı var ama esas burada yine ne var?
Bir kaygı var içinde.
Özgüven var aslında.
Hı hı.
Yani kendine güvenemediği için bu utanmayı aslında yaşıyor.
Evet.
O yüzden direkt o duygudan çok esas bize ne söylüyor burası, buna bakmamız lazım.
E, adı üstünde görünmeyen duygular, e, görmeye çalışacağız o zaman.
Kesinlikle. Evet, çok güzel bitirdiniz.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok güzel bir yayın oldu gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Haftaya yine birlikte olacağız değerli dinleyenler. Çocuk ve ergen psikiyatristi Doçent Doktor Semih Erden'i ağırladık. Yine teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
E, Türkiye'nin Sesi Radyosu'nda yayınlarımız devam edecek ama Memleket Treni'nin sonuna geldik değerli dinleyenler. E, yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.